Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina ve nebiyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet, bugün e, Haşr suresini okuyacağız inşallah beraber. Haşr İngilizce'de arkadaşlar The Gathering. The Gathering olarak geçiyor. Yani toplanma anlamında. Bir Bismillahirrahmanirrahim. Bir ile demek, önüne geldiğin ismi, önüne geldiği ismin son harekesini iyiliği yapıyor. Normalde İsmullahi iken bi'den dolayı Bismillahi oluyor. Er-Rahmani, Rahman, Er-Rahimi, Rahim, Allah'ın adıyla. İngilizce'de Bismillahirrahmanirrahim şu şekilde: In the name of Allah, Allah'ın adıyla, the most gracious, Rahman olarak geçiyor tamamı. The most merciful, bu da Rahim olarak geçiyor. Evet, birinci ayet. Sebbeha, sebbeha tesbih etmek demek. Yani Allah'ı anmak, ondan bahsetmek, onun adını yüceltmek. Sebbeha lillahi. Bu li ile beraber kullanılıyor. Sebbeha li. Li için demek, ardındaki ismin son hareketi, bu da iyiliği yapıyor. Yani burasının Allah lafzının hi diye bitmesi sebebi şuradaki li. Lillahi, Allah'ı tesbih eder. Me şey, fis semavati, göklerde olan şeyler. Tabii bu me'yi an en şey diye çevirsek daha doğru olur. Daha doğru olur. Me fis semavati, göklerde olan şeyler, ve me fil ard, ve yeryüzünde olan şeyler Allah'ı tesbih ederler. Bakınız burada fi dade anlamında hem göklerde derken hem de yerde derken ikisinin önünde de kullanılır. Ve huvel azizu, o aziz, yani kudreti daima üstün gelen, el hakimu ve her işinde hikmetli olandır. İngilizce'de whatsoever, bu her ne, is in the heavens. Heaven gökyüzü, gökyüzünde olan her ne var ise. Bu günlük hayatta daha çok whatever şeklinde kullanılıyor. Burada whatsoever is in the heavens, göklerde, and whatsoever is on the earth, yeryüzünde her ne varsa glorifies. Buradaki glorify, büyütmek, yüceltmek, metiyeler düzmek anlamında. Glorifies Allah. Yani Allah'ı ne yapar? Tesbih eder ifadesi İngilizce'de bu şekilde. Yani ona övgüler, metiyeler düzmek şeklinde. Tabii bu işin sözlü boyutuyla da ki davranışsal boyutuyla da bu şekilde olmalı.
Şimdi göklerde ve yerlerde ne var ise deniliyor ise burada bizim aklımıza gelen her şey duruşuyla ya da davranışıyla ya da yapmış olduğu faaliyetlerle gerek sözlü gerek e, sözsüz bir şekilde yani var oluşu, oluşuyla bir defa Allah'ı ne yapıyor? Yüceltiyor, ona övgüler, metiyeler diziyor. Bu anlamda insanoğlunun ne kadar eksik olduğunu da hesap edelim. Evet. İnşallah bizler onu her daim tesbih eden kimselerden hem sözlü olarak, davranışsal olarak hem varlık olarak mümin, Müslüman kimseler olarak onu tesbih edebiliriz. And uh, he is the Almighty, yani o aziz olan, the all wise ve nedir? Hikmet sahibi olandır. Aziz kelimesi bu şekilde, hik, hakim kelimesi all wise bu şekilde çevriliyor. Evet. Huvellezi, huve o demek biliyorsunuz. Ellezi an en demek. Ahrace çıkardı demek tek başına. Ellezi ahrace olunca çıkaran, yani o çıkarandır. Ellezine yine an en anlamında. Burası çoğullar için kullanılıyor. Aynı anlama gelen ifade. Burada ise tekil bir kimse için kullanılıyor. Ellezine keferu, yani inkar edenleri çıkarandır. Min ehlil kitabi, ehli kitaptan. Bu ehli kitaptan kasıt Yahudiler ve Hristiyanlar kastediyor. Burada ise sadece e, Yahudilere atfen, yani onlardan bahseden bir ayeti kerime. Evet, min diyarihim, min dandan demek. Diyar, diğer, yer demek. Yer, yurt anlamında kullanılıyor. Türkçe'de zaten diyar diyerek kullanılıyor. Diyarihim normalde hum olacakken burası diğeri olduğu için burası da diğer hum yerine him oluyor. Onları yurtlarından çıkaran li için evveli, ilk evvelil haşr, yani ilk toplanmada onları yurtlarından çıkarandır. Me zanentum, me buradaki anlamıyla olumsuz anlamında, ma me anlamında. Me zanentum zannetmiyordunuz. En mayı meyi anlamında ya da makmek anlamında kullanıyor. Zanentum en yahrucu ve en ardındaki fiilin son harekesini değiştiriyor. Normalde yahrucu ne olacakken buradaki enden dolayı yahrucu şeklinde oluyor. Yani onların çıkacaklarını zannetmiyordunuz. Siz zannetmiyordunuz. Zanentum. Siz zannetmiyordunuz. Ve zannu, onlar da zannediyorlardı. Ennehum, kendilerinin, bu dığını dini anlamı katıyor şu enne. Bazen bazı yerlerde de şüphesiz şeklinde çevrildiğini görmek mümkün. Ama daha çok dığını dini anlamda. Ennehum kendilerinin mani'atuhum engelleyeceğini, koruyacağını gibi bir anlamı söz konusu burada. Husunuhum yani husunuhum da onların saraylar yani kalelerinin, saraydan ziyade kalelerinin kendilerini minallahi Allah'tan koruyacaklarını zannetmişlerdi. Onlar o şekilde zannediyorlardı. F oysa buradaki F'yi ya da ama diyerek çevirmek mümkün. F'nin birçok anlamı olduğunu biliyoruz. E T humullah ya da bunun ardından yani onların zannetmelerinin ardından böyle de çevrilebilir yani. E T hum, E T gelmek demek. Hum onlara geldi. E T humullahu Allah onlara geldi. Bakınız Allah lafzı burada u'lu bitiyor. Min haysu, bu haysu anlam olarak buradaki anlamda yer anlamında. Evet, Allah onlara geldi. Lem yehtesibu. Hesap etmedikleri bir, bir yerden geldi. Buradaki lem anlam olarak madı, medi demek ve ardındaki fiilin son hareketini bu da değiştiriyor. Yukarıda mesela eni görmüştük. Burada da lemi görüyoruz. Lem yehtesibu. Normalde yehtesibu ne olacakken lemden dolayı lem yehtesibu oluyor. Onların hesap etmedikleri bir yerden geldi. Ve gazefe, gazefe atmak anlamındadır. Bakınız üç harekesi de e'li yani gazefe derken bu o attı anlamda. Mesela ben derken şu şekilde gazef tu, sen derken gazef te, o derken bu şekilde gazefe. Mesela biz derken gazef ne, siz derken gazef tum, onlar derken gazefu şeklinde geçmiş zamanda sadece şurayı değiştirerek, şuraları değiştirerek yani son hareketleri değiştirerek geçmiş zamanı çekimde bu şekilde yapabiliyoruz. Ve gazefe attı fi gulubihim onların kalplerine. Bakınız fi'den dolayı normalde gulubu olacakken gulubi i'ye dönüştü. Gulubihim onların kalplerine er-ru'b. Normalde şurası hum değil yani him şeklinde şuradaki mu olmayacak ancak er-ru'b ifadesi yani şuradaki ru'be el ile başladığı için burada da u oluyor. Yani fi gulubihimur ru'be onların kalplerine korku attı. Yuhribune, yuhribune harap etmek demektir. Kelime köken olarak ahrabe yani bir şeyi harap etmek. Yuhribune harap ediyorlardı. Buyutehum evlerini. Bakınız buyute derken de nesne olduğu için şurası e'li bitiyor. Şu zamirleri saymıyoruz farkındaysanız. Hep son hareket ederken kelimenin kendisine bu mesela buyutu olacakken buyute olmuş. Evlerini bi eydihim kendi elleriyle ve eydil müminin müminlerin elleri ile Müminlerin elleriyle e, harap etti ya da ediyordu. Bakınız eydil müminine derken şurada mesela normalde kelime e, müminune şeklinde, ancak müminlerin eli derken Arapçada zaten önce el kelimesi kullanılıyor, ardından mümin kelimesi ve bu durumda müminlerin eli derken kelime de müminune yerine müminine şeklinde değişiyor. Fe'teberu, fe öyleyse fe'teberu yani ibret almak, ibret kelimesinin kökeni arkadaşlar. Fe'teberu o halde ibret alın. Ye ulil ebsar. Ey uli kelimesi sahip anlamında. Ey e, ebsar ise göz anlamında. Yani ey göz sahibi, görme sahibi, yani basiret sahibi kimseler ibret alın diye buyuruyor Rabbimiz arkadaşlar. Evet. İngilizce'de ise arkadaşlar he it is. Yani kendisi it is who draw out. Draw out çıkardı anlamındadır tek başına ama who'dan dolayı dolayı çıkaran şeklinde çeviriyor. Draw out the disbelievers, inkar edenleri çıkar, çıkarandır. Among the people, among arasında the people of the scripture. People kavim, topluluk anlamında, yani ehli kitap topluluğunun arasından. Burada da parantez içerisinde bunların kim olduğunu söylüyor. The Jews of the tribe, Yahudi, the tribe of Benu en-Nadir, yani Benu en-Nadir kavmi, kabilesinden, şu tribe kabile demektir, Yahudileri diyor. From their homes, evlerinden, at the first gathering. First ilk demektir. Gathering ilk toplantıda. You did not think, you did not think düşünmüyordunuz that they they would get out. Onların çıkacağını düşünmüyordunuz. Şu get out çıkmak anlamında. Düşünmüyordunuz derken bakınız şuradaki think, you did not think düşünmüyordunuz. That acağını eceğini anlamı katıyor burada. Ya da dığını diğin anlamı katıyor. Yani fiilden sonra gelen that'in böyle bir özelliği var. And they thought, kendileri de their fortresses, fortress kale demek, kalelerinin would defend them from Allah. Allah'tan kendilerini koruyacağını, savunacağını düşünüyorlardı. Defend, bu defans kelimesi de buradan geliyor. Savunmak anlamında. Defend them from Allah. Allah'tan savunacağını, koruyacağını düşünüyorlar. But Allah's torment, buradaki Allah'ın azabı parantez içerisinde. Dolayısıyla şurada şuradaki S o anlama geliyor. Yani birisinin sahip olduğu bir şey anlatmak için bu şekilde Allah's torment, yani Allah'ın gazabı nedir? E, torment, zulmü reached them, onlara ulaştı. Reached. Şu E D'yi gördüğümüzde the D geçmiş zaman diye çeviriyoruz. Reached them, onlara ulaştı. From a place, bir yerden. Whereof, burası normalde günlük hayatta artık whereof değil de where diye kullanılıyor. Bir yerden, bu yeri de tanımlamak için where kullanılıyor. They expected it not. Kendilerinin ummadığı bir yerden. Bu da normalde they didn't, tabi didn't geldiği vakit buradaki ed gidiyor olumsuz olduğu için. Bu şekilde kullanıyor. They didn't expect. Expect ummak, beklemek demek. Onların ummadığı bir yerden Allah'ın azabı geldi. And he cast, cast atmak demektir. Terror, terror korku demektir. Bu terörist kelimesi de buradan geliyor. Terör, şiddet, korku. Şiddeti yapan kimseye de terörist deniliyor zaten. Into their hearts, into their hearts, kalplerine şiddeti, yani korkuyu attı. So that, sın diye ya da böylelikle bu şekilde they destroyed their, destroyed anlam olarak mahvetmek, harap etmek anlamında. Their own dwellings, kendi, buradaki they'in onların anlamı, their own olunca kendi şeklinde, dwellings, kendi yaşadıkları yeri. Ev kelimesi burada dwelling olarak çevrilmiş. Ee, yerleşkelerini yani. Dwellings with their own hands, kendi elleriyle. Şu own kelimesi çok sıklıkla kullanılıyor gördüğümüz gibi. Mesela my own, your own, yani ben kendim, sen kendin bu şekilde kullanılan bir kelime. Aynı zamanda sahip olmak anlamında da kullanılır. Mesela bir evin sahibi falan derken the owner of the house şeklinde bu şekilde kullanılabilir. Burada ise kendi elleriyle, with their own hands, kendi elleriyle, and the hands of the believers, ve iman edenlerin elleriyle onları harap etti ya da harap etmek için. Then, öyleyse take admonition. Take almak demek biliyorsunuz. Admonition ise öğüt, nasihat. Biraz önce ibret demiştik. İbret alın. İbret alın. O you. Bu O A anlamında biliyorsunuz. O you with eyes. Ey gözlü kimseler diyor. To see. Yani görmek için ibret alın. E, tabii burada e, hem Yani mecaz bir anlam olduğunu da söyleyebiliriz. Aynı zamanda madden de, yani gözün varsa bunlardan da ibret al şeklinde düşünmek de mümkün. Yani inşallah bizler o kimselerden olabiliriz. Bakınız Allah bize her şeyi vermiş. Bunun için daha fazla Kur'an'la hemhal olmamız lazım. Evet, bu ayet-i kerimede arkadaşlar velev velevle anlam olarak buraya kadar masaydı. Hatta en de dahil burada. Velevle en masaydı. Ketebe yazmasaydı. Keteballahu Allah yazmasaydı. Aleyhim onlara. Normalde humu değil arkadaşlar. Aleyhim. Ancak burası el ile başladığı için el cele'e diye başladığı için burası da humu gibi oluyor. Aleyhimul cele'e onlara nedir? E, sürgünü, oradan çıkarılmayı yazmasaydı le azzebehum, bakınız levin karşısı le ile devam ediyor. Yani siz levle ifadesinde karşısında le varsa buradan sonrasını artık le azzebehum azap ederdi, edecekti şeklinde böyle çevireceğiz. Fi dünya, fi dade demekti dünya. Dünyada onlara azap edecek. Yani eğer onlar orada çıkarmasaydı bir başka yerde. Bunu Rabbimiz bu şekilde bildiriyor. Ve lehum ve onlar için aynı zamanda onlar için var şeklinde çevirmek mümkün. Fil ahireti ahirette azabun azabun nar. Cehennemin azabı vardır. Evet, bunun İngilizce kısmına baktığımızda arkadaşlar burada had it not been bu ifade devrik bir ifadedir. If yapısının üçüncü hali diyebiliriz yani. Type üç denilen bir şekil. If it had not been bu şekilde olması lazım normalde. If it had not been şeklinde that. Ancak günlük hayatta bu kullanılıyor. Bu da kullanılıyor aslında. Had it not been ifadesi olmasaydı that Allah had decreed, yani Allah'ın fermanı yazması olmasaydı, exile for them, onlar için sürgün yazmasaydı, he would, bakınız burada virgül kullanılıyor. Tabii Kur'an-ı Kerim'de virgül olmadığı için biz bunu çözemeyebiliyoruz. Ancak şurada bahsettiğimiz gibi L'den dolayı bundan sonrası yapardı, ederdi diye çevireceğiz. He would certainly, o kesinlikle, şuradaki certainly kesinlikle, bu kesinlikle anlamında şuradaki L katıyor. <coughs> Affedersiniz. Have punished, cezalandıracaktı. Them in this world, bu dünyada, and in the hereafter, hereafter ahiret anlamında theirs. Ve diğer ahiret hayatında theirs shall be, onlarınki the torment of the fire. Onların ki ne olacak? Ateşin azabı olacak şeklinde buyuruyor Rabbimiz. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahul azim.